Bugün çarşamba, pazara çıktım. Neler aldığımı göstereyim size. Bu pazarın maliyeti bana 250 liraya mal oldu. Ama şöyle bir şey, içinde tavuk yok, peynir yok. Ondan sonra fazla hani böyle ekstra bir şey yok, sebze yok. Ben sadece ihtiyaç olanları aldım. Çünkü geçen haftadan da bayağı bir şey vardı. Boşu boşuna hani aynı şeylerden almak istemiyorum. Bir iftarda bir de sahurda yiyecek kadar bir şeyler aldım. Bir de Damlasu'nun yiyeceklerini. Neler aldım ve fiyatlarını söyleyeyim size. Pazarda yani 5 liraya 10 liraya hiçbir şey yok. Şöyle bir çilek aldım. Bu küçük bir kutu 15 lira. Ben bunu damla suyu tatsın diye aldım. Dolmalık biber aldım arkadaşlar. 10 liralık aldım ama bize yeter. Ben bir de dolmalık biberi şöyle küçük seviyorum. Nasip olursa öyle yaparız. Ondan sonra çeri domates aldım bu şekilde. Bana yine bu 10 liralık yetiyor. Eşim domates yemiyor. Sahurda yiyorum ben de. Ondan sonra köy biberi deniliyor. Şöyle. Yine bunu da bir 10 liralık aldım. Hani ben az az alıyorum. Öbür haftaya ziyan olmasın diye. Şöyle bir dereotu aldım. Bu da 2,5 lira. Bir de köyden gelen bir tane satıcı var. Onun brokolisi güzel oluyor. Küçük ve organik brokoli aldım. Bugün balıkla bir pişirmeyi düşünüyorum. Nasip olursa. Ondan sonra maydanoz aldım. Maydanozun da demeti 2,5 lira. Şöyle bir karalahana aldım. O da 5 lira. Ondan sonra Damlasu'ya günlük her çeşit meyveden yedirdiğim için ona göre alıyorum. Biz meyve yemiyoruz. Muz aldım. Muz da yine 15 liralık. Kivi aldım. Sayarak alıyorum. Kivi de şöyle 10 lira mı ne tuttu. Ondan sonra bir de deveci armutu diyorlar. Bu da damlası hani kabızını iyi gelsin diye meyvelerin arasına mutlaka katıyorum. Ondan sonra ne almışım? Salatalık. Bu dönemde esasında bunlar organik değil ama gece istiyor insan. Sonra patates aldım. 1 kilo patates 10 lira şu anda. Şöyle orta boylardan aldım.
Geçen haftadan çerezimiz var. Üzüm almıştık tarım krediden. Ondan sonra şöyle bir leblebi aldım. Bu 10 liralık. Bize yetiyor. Şöyle misafir falan gelirse iftardan sonra karışık çerez. Bu da 30 liralık. Bu da bize yetiyor. Ve balıkta şey aldım. Çupra aldım. Ben bir tane aldım. Bir tane üçümüze yetiyor. Ben bunu fırına sürüyorum. Fırın tepsisine patates, ondan sonra havuç, yan bir şeyler daha koymuş oluyorum. Eti çok güzel. Yani damlasını da yiyebileceği tarzda çupra geçen hafta falan güzeldi. Bir de şöyle bir şey, ben balık yiyince başım dönüyor. Bunun da neden olduğunu bilmiyorum. Bir de yumurta aldım. Bir 15 tane kadar. Şöyle ben normal yiyeceğimiz yumurta, damlasının yiyeceği yumurta, köy yumurtası, kendi yiyeceğimiz yumurta, normal yumurta. Bir de affedersiniz böyle pis olanlar var. Bu hani tarihi falan geçmiş değil. Sadece şekil bozukluğu olan yumurtaları ayırıyorlar. Ben onları kek ya da işte bir tatlı yapmak için böyle her hafta 15 tane kadar alıyorum. O da 33 lira böyle bu kadarı. Normalde zaten yumurtanın kolisi de 70 kaçtı? 75 liraydı. Bu şekilde pazar alışverişimiz. Nasıl diyeyim size, çok bir şey almadım ama yani almaya kalksam dün ve evveli gün kıyma aldım 290 lira. Ondan sonra tavuğu da yine marketten ya da kasaptan alıyorum. Yani pazardan alınamayacak sebze olarak da kereviz sevmiyor eşim. Ondan sonra kereviz, bu dönem ne var? Pırasa. Ondan sonra onları da sevmiyor. Brokoli seviyor. Ondan sonra pancar zaten geçen 2-3 hafta yedik. Başka ne vardı pazarda? Yani pazarda olabilecek şeyler bunlar. Çok soğuktu bugün. Allah o pazarcılara sabır versin. Yani o kadar soğuk ki bir anda dün evveli gün 22 dereceydi İzmir. Bugün kaç derece? Kaç derece? 5 dereceye kadar düşmüş. Damlasu da gece sabaha kadar uyumadı. Bu arkada çekilen dişleri sanırım ağrı mı yaptı ya da nasıl diyeyim size, tekrardan mı çıkıyor şu çene bölgesinde. Neren ağrıyor diyorum. Şuralarını gösteriyorum. Burası mı diyorum. Hı hı diyor. Şu anda sağlık ocağına götürdük. Şu çıkan dişlerin alt bölgesi sanırım apse yapmış gibi. Onunla alakalı bir tane ilaç verdi doktor. Bir de ağrı kesicimiz bitmişti. Ağrı kesici aldık. Bugün okula gitmedi. Şimdi onları içirdim. Yatış pozisyonuna geçecek. Şu anda yatakta.
Ama oyun oynadığı için oyunu bozarsam çok kızar. Birazdan gösteririm size de onu. Görüşürüz. Doktordan geldik. Damlasu bu şekilde. Gece uyumadım sabaha kadardı. Arkadaşlar bu yatak bizim tek kişilik iki bazayı birleştirdik. Çift kişilik yatak gibi yaptık. Normalde bizim yatak odamız var. Ama Damlasu o kadar dönüyor, o kadar dönüyor ki. <laughs> Ondan dolayı bu yatağı bu şekilde yaptık. Tabii yanlarına bir çerçeve falan düşünüyoruz. Burası çocuk odası diye geçiyor. Ama tabii Damlasu tek başına yatamayacağı için mecbur. Biz de yanındayız. Babasıyla genelde uyumayı seviyor. Daha yatağı matağı toparlamadım. Çünkü sağlık ocağına gittik geldik. Şimdi ona şöyle bir yumurta yaptım. Bu ev yumurtası. İçine labne peyniri. Biraz da zeytinyağı katıyorum. Vitamin alsın diye. Daha sonra uykuya geçeriz. Bir de ağrı kesici verdi doktor. Damla senin neren ağrıyor? Hadi söyle bakalım ablalar abine. Neren ağrıyor göster. Göster aşkım, neren ağrıyor? Ha? Evet, dişlerim ağrıyor de. Evet. Ama şu anda daha iyi. Gece böyle ateş çıkacak gibiydi. 37.4'ü gördük ama yani yok gibiydi. Yalancı ateş gibiydi. Ama huzursuzdu Damlasu. Sabaha kadar eli böyle dişlerinde, o damak kısmında sanırım ağrı yapıyordu. Sahura kadar filan ayaktaydık. Sahurdan sonra da yine kalktı 6.30-7 gibi. Değil mi aşkım? <laughs> Kamerayı almaya çalışıyorum. Ablalar abiler de. Beni izlerken zevk alıyorsanız de yorum yazın de. Bir geçmiş olsun alırım de. Şu anda şımarıyor. Babası götürdü bizi sağlık ocağına. Şimdi işe geçti. O arada pazarlanmıştım zaten. Öyle ne yapalım? Hasta ola ola büyüyeceğiz. Uzadı Damlasu da maşallah var. Çok şükür Rabbime yine de. Görüşürüz. Şimdi yemeğini yedireyim ben onu. <laughs> Damlasu bugün rahatsız demiştim ya. Şu anda gayet iyi maşallah. Şöyle televizyon izliyoruz. YouTube'dan bir şeyler açtık. Hava dışarıda kapalı, bayağı bir kapalı. İzmir'in havası çok değişik. Dün 22 dereceydi. Bugün neredeyse eksileri göreceğiz gibi, o kadar soğuk ki dışarısı. Sen bay bay mı yapıyorsun Damlasu? Bay bay yapar mısın annem? Bay bay. Elinle hadi yap aşkım. Bay bay. Nasıl yapıyorduk biz bay bay? Elini böyle salla. Sallar mısın? Ha? Aferin sana.
Ben de ona süt burger yedirmeye çalıştım. Ben dışarıdan marketten bir şey almıyorum. Damla suya hiçbir şey yemiyor normalde. Yedirmiyorum yani çok alışmasın diye. Evde yemeklerden yedirmeye çalışıyorum. Şu da arkadaşlar babasının Damla suya oyuncağı hediye. Şöyle bir şey, bunun bir geçmişi var. Babası küçükken böyle bir kamyonu olmamış. Kız çocuğu olduğu halde kamyonu aldı babası Damla suya. Değil mi annem? Az önce oyuncaklar vardı sepette. Bayağı bir oynadık oynadık. Yerde parke var. Yerden de ısıtmalı esasında doğalgaz ama yine de ben bir battaniye koyuyorum. Şimdi Damla Su uyku saatine gidecek. Saat şu anda 4'e 5 var. Ben de pazardan aldığım balığı soslayayım. En azından saat 6.30 gibi fırına sürersem sosunu iyice içine sinsin istiyorum. Soslama şeklini de gösterebilirim size. Çupra aldım. Genelde çupra özellikle hani bebekli aileler varsa mesela Damla Su falan balığı çok sevmiyor ama çupra yiyor. Böyle resmen tavuk eti gibi. Bir de eşim benim kılçıklı olan hiçbir şey sevmiyor. Kemikli olan mesela tavuğu sevmiyor. Göğüs etini yer. Bu da ben bunu pişirdikten sonra çıkarınca herkesin servis tabağına kendim küçük küçük parçalayarak koyuyorum. Değil mi annem? Nasıl oldun aşkım? Damla Su şu çıkan dişler biraz onu hasta ediyor. Yani şu bölgesindeki. Değil mi annem? Buram mı acıyor? Görüyorsunuz değil mi? Bak şurası. Evet. Ama iyileşecek benim kızım. Dişleri çıkacak. Böyle yatmayı, uzanmayı çok seviyor. Evet. Şimdi ben mutfağa girişeyim. Damla suyu da yatırayım. Mutfakta görüşürüz. Evet, akşam saatleri. Az önce Damla suyu da göstermiştim. Şimdi şöyle benim bir borcamım var. Balığı bunda yapacağım. Damla Su da arkada. <laughs> İlahi dinliyordu. Arkadaşlar çupra ben bir tane alıyorum ama bayağı bir büyük alıyorum. Kılçıksız olsun diye. Pardon. Şöyle. Yani bu bize yetiyor. Ben bunu şey yapıyorum. Orada temizlettim zaten aldığım yerde. Şöyle üstünü bir iki tane çiziyorum. İçine doğru ete pişsin diye. Arkadaşlar fiyatını da öğrenmek isterseniz. Çünkü ben izlerken YouTube'da mesela başka videoları fiyat söylemeleri hoşuma gidiyordu. Bu normalde kilosu 110 lira. Bu en büyüklerinden 55 lira falan tuttu. Ama bize yetiyor. Yani daha fazlasını gerek yok. Sonra içine 3 patates.
Ben burada yemek yaparken Damlasu hep beni izler. Gezer. Çok şükür Rabbim en azından bu küçük bir ata binmesi de bizim için bir nimet. En azından bağımsız kendisi bir şey yapmaya çalışıyor. Şu anda ayakta durmaya çalışıyor ama adım atmıyor. Hani bu korkusu nedendir bilmiyorum. İnşallah Allah bu kadarına izin verdi ya ayağa kalkmasını. Çok namaz kıldım, dua ettim. Duaların gücüne inanın arkadaşlar. Hiç olmayacak şeyin de bir vakti zamanı olduğunu inanın. Şu anda da ilahi dinliyor Damlasu. Bayılıyor ilahi, Kur'an'ı, namazı, ondan sonra ezan sesini. Böyle çocukların maneviyatı çok yüksek olurmuş. Allah Rabbim bana maneviyatı yüksek olan bir çocuk nasip etti. Zorluğu zor mu? Zor ama her şey sevilerek yapılıyor. O bir melek. Şöyle 2-3 tane de havuç. Renk versin diye. Havucu piştikten sonra ne Damlasu ne muhterem sevmiyorlar. Şimdi bir bas soğan. Arasına soğan falan koyacağız. Ondan sonra 2-3 diş sarımsak. Bir de ben zeytinyağı atıyorum. Ayçiçek yağı atmıyorum. Şöyle göz kararı. Kendiniz yağlı mı seversiniz? Yani şöyle söyleyeyim. Bir yarım çay bardağı kadar yeterli. Ondan sonra baharat. Yine beğendiğiniz baharatları atabilirsiniz. Kekik, karabiber, tuz. Tuzlamışım zaten balığı. Çok atmayayım ama şey atabilirim. Patateslere. Çok tuz kullanmamaya çalışıyoruz. Allah rahmet eylesin. Annem ölmeden önce bir 10 sene önceydi. Bir yoğun bakıma yattığında doktor tek vücuduna atamadığımız şey tuz demişti. Annem aşırı tuzlu yerdi. Şu anda yememeye çalışıyoruz. Yani hiç tuzsuz da olmaz da yememeye çalışıyoruz. Yani Türk geleneğinde çok fazla tuz olayı var. Mesela yurt dışında benim dayımın hanımı var. İngiliz kendisi. O kadar tuzlu yemiyor mesela. Şöyle kekik falan attım arkadaşlar. Damlasu burada kapakları oynayacak. Ses yapabilir. Bir de limon sıkıyorum içine.
Aa, sıkmıyorum pardon. Ben kesip üstüne atıyorum. Üstüne koyuyorum. Hani görüntü olarak da tat olarak da güzel oluyor. Ben bunu 6.30, 6'yı 10 geçe falan koysam bir saate yakın yavaş yavaş pişse yeter. Şöyle koyuyorum. Yani her gün ne pişirsem derdi insanların, hepimizin, kadınların özellikle derdi bence. İnternete falan bakıyorum ne pişirsem ne pişirsem. Allah hiç kimseyi ne açlıkla terbiye etsin ne bir şey yemeden de olmuyor. Bu arada Ramazan'a başlamadan önce 61 yani 62.3'ü görüyordum. Şu anda 60.3'e düşmüşüm çok şükür. Ben sahurda bir şey yemiyorum arkadaşlar. Tek yediğim bir 3 tane domates, bir tane salatalık, bir tane yumurta, ekmek hiç yok. Biraz da kaşar loru almışım, zeytinyağladım. Çok az, bir dilim bile değil, az bir ekmek. Onda hani çok yememeye çalışıyorum. Sanırım onun faydası var. Şöyle yaptım. Şimdi soğan benim arka bahçede, arka balkonda pardon. Onu alıp getireceğim. Aralarına koyacağım. Sarımsakları koyacağım. Ondan sonra bu soslu bir şekilde böyle bekleyecek. Zaten bir saat kadar bekleyecek. Bir de arkadaşlar sarımsağın da çok faydası var. Söyleyeyim size. Sabah tabii şu anda hani oruç zamanda değil de normal bir günde. Sabahları bir diş sarımsak yutmanız faydalıymış. Vücuda direnci arttırıyormuş. Bağışıklığa iyi geliyormuş. Bir de kansere çok iyi geliyormuş. Bir tane kanser hastası bir abi vardı. Baya bir evresi artık hani Allah korusun ölüme yakın şekildeymiş. Sonra bu da bir yerden duymuş sarımsak. Ama böyle çiğnemeyeceksiniz ya da böyle rendelemeyin. Sadece şöyle mesela ben alırken şöyle küçük sarımsaklardan alıyorum. Yutabileceğiniz hap büyüklüğünde yutun sabah. Bir de boğazınız gıcıklanıyorsa sirkeli su sabahları. Gargara değil de direkt içebilirsiniz. Ben damla suya böyle kış mevsimlerinde özellikle hasta olacağını hissettiğim anda bu boğazdaki mikropları öldürmesi için sirkeyle limonu karıştırıp içiriyorum. O da iyi geliyor. Bir de bu arada brokoli çok çok faydalıymış. Eşim yemiyordu daha önce ama benle yemeye başladı. Faydalı olduğunu bildiği için. Yemek ayırt etmiyor çok fazla. Yaptığımda lezzetli olduğunu inanırsa yer.
Ben de elimden geldiğince, ben şöyle söyleyeyim, 19 yıl çalışma hayatım oldu. Yemek yapma şansım olmadı çünkü çalıştığım için. 9 yıldır evliyim. Yine evliyken de son 3 sene öncesine kadar ailemle yaşıyorduk. Damlasu'nun bu durumundan dolayı gece gündüz işe gidip gelirken yani annem gelip gitmesin diye ya bizde kalıyorduk ya onlarda kalıyorduk. Yemek yapmamıştım. Ne zaman annemi kaybettim. Sonra ablam evlendi. Ablam falan yaşıyorduk hep beraber. Yemek yapmaya başladık. Ama şöyle bir şey, çok dört dörtlük yapıyorum demiyorum. Hani yapa yapa tecrübe, deneyim yaşıyorsunuz. Bir de benim bir arkadaşım var, Emine diye, Ayşe Naz'ın annesi. O da 19 yıllık arkadaşım. O bayağı bir güzel yemek yapmayı biliyor. Onun verdiği tüyolarla yapmaya çalışıyorum. O biraz trimili, bir de her şeyi beğenmez. Detaycıdır. Ondan dolayı detaylı bir şekilde anlatır bana. Sağ olsun. Her gün görüşmeye çalışıyoruz. Şu şekilde de brokoli. Bunu da kaynatacağım birazdan. Piştikten sonraki son halinde göstereceğim. Tekrar görüşürüz. Balığımız pişti arkadaşlar. Gayet de güzel gözüküyor. Pratik. Ve salatamız bu şekilde, hem brokoli hem de yeşil bir salata yaptım yanına. Şimdi ben bu balığı ayıklayacağım. Yeni çıktı fırından. Çorbamızda mercimek var. O arada ben dün revani yapmıştım. Tatlı da revani. Bugün çilek aldım pazardan. Onu da ben böyle kesip ertesi güne bırakmıyorum. Çünkü mutlaka bozuluyor. Üzerine biraz pudra şekeri döktüm. İftara da birkaç dakika kaldı. Son işte bir 20 dakika kaldı. Anca ayıklarım. Ben iftara yani masaya oturmadan önce mutfak tezgahımı, her yeri toparlıyorum. Siliyorum. Hali hazırda en azından rahat rahat yemek yemiş oluyorum. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah herkese hayırlısını nasip etsin. Aç bırakmasın. Buradan bir de kalan mesela her gün yemeklerimden mutlaka sokak hayvanlarına da veriyorum. Bayağı bir hamile kedimiz var şu anda dışarıda. Elimden geldiğince bugün menüde ne varsa içine ekmek doğruyorum. Çorbadan da katıyorum. Onlar da sebeplensin istiyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim.